Öncelikle ilk videomda e, çok fazla pozitif olarak geri dönüş aldım. Bunlar için çok teşekkür ediyorum. Artık haftada bir ya da iki kez e, bildiğim güncel konulardan sizlere e, bahsetmeye çalışacağım. E, bugün sizlere işte İngiltere'de çıkan e, Covid on dokuz mutasyonundan e, bahsedeceğim. Öncelikle mutasyon nedir bu son günlerde duyduğumuz, ondan bahsedelim. E, mutasyon bir canlının, bir organizmanın ya da bir virüsün e, gen diziliminde meydana gelen kalıcı olarak kalan e, değişimlerdir. Son birkaç hafta içerisinde çalışmalara bakıldığı zaman Covid on dokuz vakalarında İngiltere'de e, çok büyük bir artış e, meydana gelmiş. E, bunun sebebini de bulmak için bizim moleküler biyolojide kullandığımız ileri dizileme e, teknolojileri var. E, ileri dizileme teknolojileri sayesinde e, virüsün dizileyip işte herhangi bir mutasyon var mı yok mu bunu tespit edebiliyoruz. E, D N A ya da R N A üzerindeki dizi değişikliklerini tespit edip genetik kodları da hızlıca e, okuyabiliyoruz. E, bu şekilde İngiltere'de e, yeni bir mutasyon meydana çıkmış. Şu anda bizim ülkemizde yok ama e, hala taramalar devam ediyor var mı yok mu diye. Aslında e, bu bulaş riski de arttırdığı için e, mevcut görülen rakamlarla doğru orantılı olarak değişecek. Virüsün sürekli olarak mutasyon yoluyla değiştiğini hepimiz biliyoruz ve duyuyoruz. Yeni bir varyantın e, ortaya çıkması kendi içinde aslında kesinlikle endişe yaratmıyor. Bu beklenilen bir olay. Ancak doğrusunu söylemek gerekirse ortaya çıkan mutasyonların çoğunun aslında virüse karşı hiçbir avantaj sağlamadığını biliyoruz. Yani avantajın yanı sıra dezavantaj da e, sağlayıp sağlamadığını bundan sonraki çalışmalar ortaya koyacak. Çünkü e, yeni varyantta tespit edilen mutasyonlar reseptör bağlanma bölgesi ve diğer yüzey yapılarına bağlı olarak virüsün antijenik özelliklerini değiştirebilir. E, burada ne akıllara getiriyor? Acaba aşı etkinliğini kaybedebilir mi? Ya da yaptığımız işte P C R testlerinde İngiltere'de e, sonuçlar negatif olmasına rağmen bulaş riskinin çok fazla olduğu görüntülenmiş. Zaten bunların sebebini araştırmak için hemen e, dizileme yapılarak gerçekten mutasyona uğradığı düşünülmüş. Yani yapılan P C R e, testleri de doğru sonuç vermemeye başlamış. Aslında ele alınması gereken ilk konulardan bir tanesi e, bu olmalı. E, ikinci bir konu spike protein mutasyonlarının sayısına ve konumuna e, nötralizasyonda bir miktar azalma görülmesi muhtemel bir durumdur. Bu da akıllara acaba e, yaptıracağımız aşılar işe yarayacak mı sorularını getiriyor. Yalnız e, şu anda bunlara dair hiçbir kanıt yok. Çünkü bu mutasyon yeni olduğu için acaba yeniden enfeksiyon riski veya aşı etkinliğinin azalması gibi sebepleri neden olabilecek mi? E, bunları şu anda bilmiyoruz. Daha sonraki yıl ya da e, altı ay sonra e, Bunlar daha net bir şekilde görülecektir. E, yani ben burada ne demek istiyorum? Örneğin biz grip oluyoruz. E, vücudumuz antikor üretiyor grip olduğumuz süre boyunca. E, daha sonraki yıl ya da altı ay sonra tekrar grip oluyoruz. E, aslında olmamamız gerekir çünkü vücudumuz o antikorları tanıyor. Ama e, virüs işte tekrardan mutasyona uğradığı için patojen henüz yeni antikorlarla e, tanışmıyor. Bu yüzden e, yeni antikor üretmemiş olmamız tekrar grip olmamız demek. E, varyant yeni olduğu için de özellikleriyle ilgili araştırmalar hala devam ediyor. Son yayınları incelediğimde şunu gördüm. Mutasyonla ilgili e, bildirilen daha kötü bir klinik tablo ya da e, ölümcül bir şey yok. E, ama şu anda ele alınması gereken en endişe verici durum tabii ki P C R testleri oluyor. P C R testlerinde performans düşüklüğü e, çünkü görülmüş. Aslında negatif çıkan vakaların çoğunun pozitif olduğu görülmüş. Bu dikkat edilmesi gereken bir husus. E, bir de ikinci dikkat edilmesi gereken husus ise e, altmış yaş altında bu mutasyonun daha fazla görülmesi. E, bize de daha fazla dikkat etmek e, düşüyor, görevi düşüyor. Şu anda e, hepimizin bildiği gibi eğer böyle bir mutasyonda varsa şu anda en iyi aşı ve en iyi korunma yolu tedbir, mesafe ve maske. E, yani bu mutasyona bulaş riskinin çok fazla olduğu söyleniyor. İnsanlarda da özellikle maske ve mesafeye dikkat etmesi gerekiyor. E, eskiden diyelim ki bu virüsten korunabilmem için e, yüzde elli şansımız varsa maskesiz olarak, e, şu anda bulaş riski çok fazla olduğu için, virüs mutasyona uğradığı için bu şans böyle yüzde beşlere ya da yüzde sıfırlara iniyor. Bu yüzden en iyi aşı maskedir diyoruz ve konuyu kapatıyoruz. Teşekkür ediyorum.